Tivibu Spor YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Murat Çolakoğlu. Bu videoda sizlere Newcastle United'ın satın alma süreciyle ilgili son gelişmeleri aktarmaya çalışacağım. İngiliz futbol kulüplerinden Newcastle United'ın sahibi Mike Ashley kulübü satılığa çıkarmıştı ve yaklaşık 3 yıllık bir sürecin ardından kulüp el değiştirmenin eşiğine geldi. Mayıs ayının başında resmi evraklarında tamamlanacağı konuşuluyor ve kulübü Muhammed Bin Selman, Amanda Staveley ve Ruben kardeşlerin ortağı olduğu bir konsorsiyum devralacak. Yaklaşık 300 milyon sterlinlik bir meblağ ödeyecek Mike Ashley'e. Mike Ashley kulübü neden satılığa çıkardı? Ne gibi gelişmeler oldu? Bunlardan bahsedelim. Mike Ashley 2007 yılında Newcastle United'ı satın aldığında kulüp nispeten başarılı bir takımdı. Şampiyonluk yarışlarına girmişti. Avrupa'da adından söz ettiriyordu. Birçok önemli ismi futbol dünyasına kazandırmıştı ve önemli isim de Newcastle United forması giymişti. Bunlardan en bilineni Alan Shearer, Premier Lig gol rekortmeni. Kendisi koyu bir Newcastle taraftarı, aynı zamanda Newcastle'lı. Kulüp en tepede olmasa da her zaman için başarılı bir takımdı. Newcastle United'ın Mike Ashley döneminden itibaren yaşadıkları ise geçmişine nazaran çok daha kötüydü. 13 yıllık süreçte kulüp iki kere küme düştü ve hani küme düşmelerin ardından geri dönmeyi başarsa da bir türlü şampiyonluk yarışına veya üst sıra mücadelesine çok giremedi. Kulübün Mike Ashley dönemindeki en önemli başarılarından birisi 2012-13 sezonunda UEFA Avrupa Ligi'nde mücadele edilmiş olması ama öncesinde Newcastle United Şampiyonlar Ligi'ndeki son mücadelesini maalesef 2003-2004 sezonunda Sir Bobby Robson döneminde vermişti. O dönemden bu yana Şampiyonlar Ligi forması giyemiyor ve taraftarın da en büyük dileği Newcastle'ın başarılı olduğu günlere geri dönebilmesi. Newcastle bu el değiştirmenin ardından doğrudan Şampiyonlar Ligi seviyesinde bir takım mı olacak? Öyle bir durum ilk aşamada söz konusu değil. Yatırımcılar Newcastle United'ı uzun vadede başarılara ulaştırmak istiyorlar. Bu konuyla ilgili de birçok çalışmaları olacak. Peki yatırımcılar Newcastle United neden istedi? Bir de bundan bahsedelim. Newcastle United İngiltere'nin köklü kulüplerinden birisi. 1892'de kuruldu. O dönemden bu yana çeşitli başarılar elde etti. İşte lig şampiyonlukları, Avrupa'da gelen zaferler. Newcastle United'ın çok büyük bir taraftar kitlesi var. St. James's Park'ı sürekli dolduran ki hani küçük bir statta değil, 50 bin kapasitenin üzerinde bir stat. Sürekli dolduruyorlar ve kapalı gişe oynayan bir stadyumda taraftarlar her zaman için en yüksek sesle destek veriyor. Bu takım küme düştüğünde de oluyor, Premier Lig'de oynarken de oluyor. Bu yatırımcıların ilgisini çeken bir durum ve yani potansiyel açısından da dünyadaki satın almış kulüpler arasında kendini ayrı bir noktaya koyabiliyor. Chelsea'den de Manchester City'den de daha yüksek taraftar desteği olan bir kulüp. Bu şekilde de bir yatırım yapacaklar ve yatırımcıların düşüncesi de taraftarla hiçbir şekilde karşı karşıya gelmemek, onları yanlarına almak. Ne gibi değişiklikler yapacaklar? Önce teknik taraftan başlayalım. Hoca konusunda şu an takımın hocası Steve Bruce'la sezon sonuna kadar devam edilmesi planlanıyor. Yeni hoca için 3 önemli aday var. Birincisi Rafa Benitez, ikincisi Mauricio Pochettino, üçüncüsü de Massimiliano Allegri. Rafa Benitez medyaya göre en önemli aday. Çünkü kendisi zaten Newcastle United'da çalışmıştı. Bu sezon başında takımı Steve Bruce devralmıştı. Çünkü Mike Ashley ile iyi ilişkiler kuramadı Rafa Benitez ve verilen sözlerinde yerine getirilmediği gerekçesiyle sözleşmesini uzatmadı. Steve Bruce da Rafa Benitez'in Sistemini tekrar ettirerek, ki bu da biraz hani sıkıcı bir oyun olarak görünebilir ama beşli savunma sisteminde tek forvette ve ilerideki santrforun daha çok mücadele gücüne dayalı bir sistemdi. Daha takım duran toplardan gol bulmaya amaçlıyordu ki yani son yıllarda da bu Fabian Schär başta olmak üzere savunma oyuncularının bol gol atmasına sebep oldu. Takımın diğerlerine kıyaslarsak tabii ki. Çok golcü bir takım değil Newcastle United. Bu şekilde bir durum vardı. Taraftar da hani eline eğer kadro verirsen Rafa Benitez çok daha iyisini başarabilir. Bu takımın hani Avrupa yolunda eski şanlı günlere dönebilmesi için fırsat sunabilir diye düşünüyor. İkinci adayımız Mauricio Pochettino. Pochettino zaten Premier Lig'de daha önce iki takım çalıştırdı. Southampton ve Tottenham. Southampton'da genç oyuncuları kadrosuna katıp onların büyük transferler yapmasını sağladı. Oyuncu gelişiminde çok etkili bir isim. Tottenham'da da aynı şekilde hem genç oyuncuları hem de yıldız isimleri takımda çok güzel bir şekilde yönetti. Fakat son yılında ona verilen sözler tutulmadı ve Şampiyonlar Ligi finalinin ardından artık doymuşluk hissi oyuncularda ve hocada boy gösterdi. Pochettino da zaten bu sezonun başında birkaç haftanın ardından görevinden ayrılmıştı. Üçüncü adayımız Allegri. Allegri İtalya'da çok başarılı olmuş bir teknik adam. Birçok kupa kazandı ama Allegri'nin İtalya dışına hiç çıkmamış olması onu üçüncü aday yapıyor. Diğer adaylar bir tık daha önde. Oyuncu açısından neler olacak? Öncelikle ilk bu olaylar çıktığında herkes Kylian Mbappe, Griezmann, Ronaldo, Messi hani uçuk transfer hedefinden bahsetti ama şu an için öyle bir durumun söz konusu olmadığı konuşuluyor. İlk aşamada kulüp piyasaların düşmesiyle beraber 150 milyon sterlinlik bir harcama yapılacağı konuşuluyor. Birçok isim söz konusu oldu ama takımın şu anki düşüncesi genç ve potansiyeli yüksek olan oyuncuları kadroya katmak. Bunlarla beraber gelecek başarılarla da yıldız oyuncuların dikkatini çekebilmek. Sonuçta yıldız oyuncular hani yüksek meblağlar olsa da Avrupa'da büyük başarılar elde etmeyi, şampiyonluğa oynamayı her zaman için daha öncelik olarak görüyorlar. Diğer durumda bir risk olabiliyor ki hani yatırımcılık kulüplerinde de örneğin Malaga'da yapılan hamleler eğer ilk sezondan bir başarı elde etmeyebilirse sıfırlanma noktasına gelebiliyor ya da kulüp daha zor bir maddi duruma girebiliyor. Newcastle için ilk aşamada konuşulan isimler de bu sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan veya hani kulübünden ayrılmayı kafasına koymuş olan isimler olacaktır diye düşünüyorum. Şu an net bir isim hani vermek çok zor ama mesela Paris Saint-Germain'le kontratı biten Cavani'nin yüksek bir maaşla gelme ihtimali var ki yüksek maaşla çok iyi bir sonuç doğurabilir mi takımda, o konular birazcık soru işareti. 3 sezon içerisinde Newcastle United büyük başarılar elde edebilecek seviyeye gelebileceğini düşünebiliyoruz diyebilirim. Çünkü oyuncular da bunu görüyor. Aslında Newcastle United'ın kadrosu daha çok düşmemeye oynayabilecek bir kadro. Newcastle United bu sürecin ardından aslında kadrosunu ilk yılda 3-4 takviyeyle, sonraki yıllarda da benzer şekilde yaparak 3-4 sezonun sonunda Şampiyonlar Ligi potasına girebilecek bir takım haline gelmek istiyor. Yani zaten mevcut finansal şartlar nedeniyle de harcama durumu, gelir gider durumuna baktığımızda ilk aşamada çok yüksek meblağların yapılabilmesi söz konusu değil. Peki diğer tarafta daha ne yatırımlar yapacaklar? Diğer yatırımlara baktığımızda kulübün tesislerini geliştirmek istiyorlar.
Mevcut antrenman ve altyapı tesislerinin teknolojik açıdan yetersiz olduğu, oyuncuların dinlenmesi için gerekli alanların yetersiz olduğu yapılan incelemeler sonucunda ortaya çıkmış. Bunlarda bir geliştirme yapılacak. Stadyumla ilgili resmi bir açıklama olmasa da stadyumun kapasite arttırımı ile ilgili çalışmalar yapılacağı konuşuluyor. Hani bu da zaten büyük başarılar elde etme ya da takım cazibeli bir takım haline gelirse yurt dışından gelebilecek taraftarlar için de hani yer ayırabilmesi açısından güzel bir hamle olabilir. Bu ihtimalin dışında Newcastle United'ın altyapısının çok geliştirileceği konuşuluyor. Çünkü zaten hani bu tarz yatırımlarda her zaman için şu vardır. Para bir yere kadar, artık kendi oyuncularımızı da geliştirmeliyiz. Mesela Manchester City 200 milyon sterlinlik bir harcamayla çok büyük altyapı tesisleri oluşturmuştu. Paris Saint-Germain yine altyapısına büyük yatırımlar yapmıştı. Büyük paralar harcayan kulüpler de altyapısına artık önem vermeye başladı. Newcastle da bu yola girdi. Peki bu ihtimalin gerçekleşmeme durumu var mı? Birkaç itiraz söz konusu anlaşma ile ilgili. %90'ın üzerinde bir şekilde tamamlandı aslında. Çünkü taraflar kendi arasında anlaştı. Premier Lig'in de onayı konusunda bir problem görünmüyor. Ama çeşitli itirazlar var. Yani bu işlem büyük ihtimalle olumlu bir şekilde sonuçlanacak, satın alma işlemi. Bu saatten sonra da artık Newcastle United bambaşka bir hale gelecek. Eğer Newcastle United anlaşması bir şekilde iptal olursa da Mike Ashley 17 milyon sterlinlik bir tazminat ödeyecek almak için girişimde bulunan konsorsiyuma. Evet, Newcastle United ile ilgili son gelişmeleri aktardım. Yani sonuç olarak Mayıs ayı başında takım bir devre el değişikliğine gidecek ve bu saatten sonra da artık Newcastle United birkaç yıllık bir süreçte başarılı bir takım haline gelecek gibi görünüyor. Tabii ki bu işlemler her zaman için kesin olmaz. Yani doğru yaptığınız her hamle sizi başarıya götürmeyebilir. Ama Premier Lig'de hani ilk aşamada Leicester City, Wolverhampton gibi üst sıraları zorlayan bir takım haline geleceğini söyleyebiliriz.